Yeditepe Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Elif Erişen bizimle birlikte. Hoş geldiniz Elif Hoca.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin altında ne kadar çok bölüm var. Önce onu bir söyleyeyim.
Evet.
Yani hani saymaya kalkışacağım ama eksik bırakacağım muhtemelen. Hani biz alışkınız ekonomiyi duymaya, işletmeyi duymaya. Bazı böyle önemli bölümler vardır değil mi? Hani kamu yönetimi, siyaset bilimiyle ilgili bölümler ama sizde Fransızcası dikkatimizi çekiyor. Almanca işletme yönetimi dikkatimizi çekiyor. Biraz böyle genel bir yapıdan bahsederek giriş yapalım. Hangi bölümler var?
Evet, biz İktisadi İdari Bilimler Fakültesi olarak 12 bölüme sahibiz. Çok geniş bir yelpazede lisans programı önerebiliyoruz. Bu bölümler bildiğiniz, sizin de söylediğiniz gibi ekonomi, işletme, siyaset bilimi, kamu yönetimi dışında aynı zamanda tabii siyaset biliminin de örneğin İngilizce ve Fransızca lisans programları var. İşletme yönetiminin hem işletme İngilizce, işletme yönetimi Almanca var. Ve tabii bunun dışında pek çok İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde bulunmayan bizim büyük zenginliğimiz biraz daha uygulamalı odağı olan bölümlerimiz var. E-ticaret, lojistik, tarım ticareti, evet, yani uluslararası ticaret, işletmecilik, bu bölümlerle 12 bölümümüz hakikaten birbiriyle bir bütün oluşturuyor.
Mesela tarım ticareti gibi bir bölüm var. Hı hı.
Öğrencilerimiz bütün bu bölümlerde pek çok seçmeli dersini de alıyor. Yani bu bir fakülte havasını yaşarken aynı zamanda büyük bir zenginlik yaşamış oluyor.
Hı hı hı.
Ve tabii yani 1996 yılında kurulmuş bir üniversiteyiz. 27. yılımıza geliyoruz ve fakülte olarak da ilk kurulan fakültelerdeniz.
İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, üniversite içindeki.
Dolayısıyla evet, evet, evet ve bölümlerimiz de köklü.
Evet.
Tabii bu zenginlik hem zaman aşırı hem de böyle bölümlerin çeşitliliği şeklinde karşımıza çıkıyor.
Şimdi Elif Hocam, geçmiş zamanlardan beri şöyledir. Yani işte sizin alanlardan mezun olanlar her an her yerde karşınıza çıkabilir. Yani her kurumun içerisinde işletme mezunu, ekonomi mezunu değil mi? Öyle çok çok fazla hayatın içinde farklı alanlarda yer alırlar. Ama şimdi son yıllarda işte küresel krizler mi yaşamadık? Adapte olmamız gereken bütün değişimler, dönüşümler doğrudan iş modellerini de etkiledi.
Evet.
Yeni iş modelleri geldi. İşte kariyer fırsatları çeşitlendi. Artık bugün startup diyoruz, girişimcilik diyoruz. Tüm bunları gözettiğimizde eğitim de bu çağa ayak uydurdu mu? Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinin eğitim anlayışı neye evrildi?
Evet, şimdi girişimciliği daha önemser tabii ki hale geldi bu fakülteler ama girişimcilik dediğimiz zaman sizin kurmayı düşündüğünüz bir işletmenin, bir fikrin size dönüşlerini sadece bu kar olabilir düşünmüyoruz. Aynı zamanda artık yeni girişimcilik kavramı içerisinde tabii ki sosyal sorumluluk, sosyal etki ve sürdürülebilirliği de düşünüyoruz.
Zaten bölümlerimizin mezunlarını düşündüğümüzde onların iş alanları çok geniş ve edindikleri yetenekleri, becerileri pek çok endüstriye taşıyabilirler, pek çok sektöre taşıyabilirler. Çünkü biz onları problem çözen ve analitik düşünen mezunlar olarak eğitmek istiyoruz.
Hı hı.
Öyle çıkmalarını istiyoruz üniversitemizden. Dolayısıyla girişimciliği düşündüğümüzde bunlar öncelikle önemli beceriler bir girişimci için.
Hı.
Ama aynı zamanda bahsettiğim gibi yeni girişimcilik kavramı içerisinde tabii öğrencilerimize müfredatımıza sosyal sorumluluk projeleri üretecekleri dersler sunuyoruz.
Ki mesela girişimcilikle gayet birleşir. Sosyal girişimcilik.
Evet, sosyal girişimcilik, evet, evet ve sürdürülebilirliğe dönük girişimci fikirleri destekliyoruz.
Hep işin maddi boyutu konuşulur ama. Hı hı.
Bunu sadece tabii ki biz işletme bölümü olarak düşünmeyelim. İşletme tabii biz bahsetmiştik, İngilizce, Almanca, uluslararası ticaret, e-ticaret.
Hı hı. Çeşitlilik var.
Yani bu bölümlerimiz bu açıdan çok önemli. Lojistik bölümümüz de girişimcilik açısından çok önemli.
Hı.
Bahsettiğiniz gibi yani pek çok zorluk yaşadık son dönemde. Yani bu pandemi sonrası ve ne yazık ki tabii ki deprem felaketiyle de lojistiğin önemi ortaya çıktı.
Hı.
Zaten biliyorduk ama bunu herkes anlar hale geldi. Burada da mezunlarımız arasında özellikle girişimci fikirleri olan var. Tabii ki bu sorunlara cevaben gündeme geldiği için de sosyal sorumluluk ve sürdürülebilirlik önemli oluyor. Bu ögeleri de aynı şekilde derslerimize, müfredatımıza ve sosyal sorumluluk projeleri yürüttükleri derslerine de yedirmeye gayret ediyoruz.
Hatta yani sertifika programlarının hiç bu kadar önemsendiği bir dönem olmamıştı herhalde.
Evet.
Yani çünkü ne okursa okusun bir de şununla ilgili bir sertifika programı alıyorum diyor genç. Oradan da kendine bir alan yaratmaya, fark yaratmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Bir de kendileri aralarında da böyle bir geçiş söz konusu sanki, değil mi? Hani yan dal, çift anadal imkanları da var bölümde.
Evet, evet.
O anlamda bu alanı seçecek gençlere böyle ufuklarını açacak nasıl yöntemler önerebilirsiniz?
Evet. Tabii şimdi zorlu bir sınav süreci geçirdiler. Onları öncelikle tebrik ediyorum. Hem onları hem de onları destekleyen sevenlerini, öncelikle anne babalarını. Çok büyük bir fedakarlık gerçekten. Ve bu üniversitede biraz da hani ne arayacakları konusunda da küçük fikirler vermek açısından bunu söyleyeceğim.
Evet.
Öncelikle tabii ki akademik kalite. Akademik kadronun uluslararası tecrübesi, Akademik dilin İngilizce oluşu, uluslararasılaşmanın önemsenmesi. Uluslararasılaşma tabii ki çok popüler bir terim ama bunu sadece hani öğrenci kadromuzun uluslararası çeşitliliği olarak düşünmeyelim. Başvuran bir öğrencimiz uluslararasılaşmayla nasıl tanışıyor?
Evet.
Değişim programları var mı fakültemizin?
İş dünyasıyla bağlantıları, bu da çok soruluyor ki sizin alan için yine en önemli şeylerden biri sanırım.
Uluslararası. Evet, evet. Çok önemli. Örneğin biz Erasmus değişim programlarını son derece hem hocalarımız için hem öğrencilerimiz için kullanıyoruz ama Erasmus staj olanağı da var örneğin.
Evet.
İkili işbirliği anlaşmalarımız var Erasmus dışında. Ve öğrencilerimize de tabii bu uluslararası imkanların yanında ülkemiz içerisinde de bahsettiğiniz gibi iş olanakları açısından baktığımızda ilk bağlantıları sunmaya çalışıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Sadece sertifikalar ve farklı programlarla değil ama yani onları da içeren şekilde ama örneğin markalı derslerimiz var işletmede.
Markalı dersler, evet.
Yani sektör temsilcilerinin birebir ders verdiği, böylece öğrencileri tanıyabildikleri, öğrencilerin onları tanıdığı ve sosyal ağlarını...
Mesela dersin adı Habertürk mü?
Evet, evet.
Onlar buraya gelip belki staj imkanı buluyorlar.
Evet, kesinlikle bu bağlantılarını oluşturuyorlar. Henüz lisans seviyesinde. Şimdi belli şirketlerin hani adını ders adı olarak belki vermeyebilirim ama spesifik özel sektörü temsil eden bir sivil toplum örgütü adı da olabilir bu.
Evet. Evet, evet.
Bir özel sektör kuruluşu da olabilir. Dersi açıyor ve öğrenciler burada birebir sektörün içindeki tecrübeyi ders içerisinde alabiliyorlar ve staj imkanları bulabiliyorlar. Tabii staj demişken şunu da altını çizmek istiyorum. Yani İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine baktıklarında aday öğrencilerimiz akademik kalite, uluslararasılaşma, akademik dilin İngilizce oluşunun büyük bir önemi var tabii ki. Ama bu sektörle bağlantılarına baktıklarında stajlara da önem vermeliler. Yani bölümlerin zorunlu staj eğitimi var mı? Kimi bölümlerimizde bir, kimi bölümümüzde iki zorunlu stajımız var. Ve bunların çok etkili olduğunu düşünüyoruz öğrencilerimizin, mezunlarımızın.
Sadece yaz dönemi stajları da olmayabiliyor, değil mi? Yani dönem içerisinde alabildikleri bir şekilde.
Hayır, hayır, kesinlikle. Evet, evet. Dönem içinde ders kredilerini, yani dersleri diğer dersler için ayırmaları gereken süreyi göz önünde bulundurduğumuzda biz bu staja yer ayırıyoruz müfredatlarında ve onlar bu uygulamalı eğitimi alıyorlar ve ben bunun mezunlarımızın hakikaten yani %95 ve üzeri mezuniyet sonrasında iş bulabiliyor. Bu yaklaşımımızın Yeditepe'de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Şimdi mezuniyet sonrası iş bulabiliyor'a bir ek daha yapalım. Mezuniyet sonrası iş kurabiliyor.
Yeni alanlara girebiliyor.
Kesinlikle.
Bir cesaretleri de oluyor gençlerimizin artık. Mesela e-ticaret, bugün çok konuşuyoruz ya, işte metaverse diyoruz, kripto diyoruz, NFT diyoruz. Pek çok yeni alanla onlar bizden önce tanıştılar.
Evet.
Bu anlamda ne yapıyor mezunlar? Baktığınızda daha çok nerelerde? Yani mesela şey diyebilir miyiz? Evet, kendi işini kuranların sayısı yavaş yavaş artıyor, girişimcilik artmaya başladı. Sizin baktığınızda Yeditepe mezunlarında gördüğünüz nedir?
Evet, Yeditepe mezunlarına baktığımızda buldukları işlerde kesinlikle dönüşüm görüyoruz. Ve biz de zaten bu dönüşümle uyumlu olarak içeriklerimizi de uyarlamaya gayret ediyoruz. Bunun da sonucu olduğunu düşünüyorum. Bahsetmiştim e-ticaret bölümümüzden, lojistik bölümümüzden.
Evet.
Burada mezunların özellikle girişimci olduğunu görüyoruz ama bakın yani bilişim artık tüm bölümlerimizle buluştu. Dijitalleşme, uluslararası finansta da aynı şekilde girişimciliği böyle görüyoruz. Öte yandan veri analizi, yani bizim verdiğimiz sağlam araştırma yöntemleri eğitimi varsa, öğrencimizi veriyle buluşturmuşsak, gerek araştırma şirketlerinde, gerek kendi girişimlerinde bu değişime ayak uydurabiliyorlar. Çünkü artık siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler dediğimizde aklımıza gelen işte Türk siyaset hayatı vesaire klasik dersler ama düşündüğümüzde aslında sosyal veriyle daha çok uğraşır hale geldiler ve orada da mezunlarımızın araştırma kurumlarında özellikle veri analizinde etkili olduğunu görüyoruz.
Tabii. Çok doğru. Her şey bir algoritma yani, değil mi? Baktığınızda önceden bize finans sektörü, işte mezun oldun ne yaptın?
Evet.
İşte bankacılık deneyeceğim, finans sektörü, kamuda çalışacağım, işte bir işletmede, bir kurumda, uluslararası bir şirkette çalışacağım. Böyle bunları duyardık. Şimdi söylediğiniz gibi bu yeni kavramlar onların da aslında yolunu çeşitlendirdi. Bu anlamda iyi bir eğitim aldıklarında her alanda çalışabilirler gibi görünüyor, önleri açık. Peki şunu sorayım, üniversite adaylarına genel olarak tercih kriterleri konusunda neler söylemek istersiniz? Şimdi adım adım yaklaşıyoruz, yakında açıklanacak sonuçlar, sonrasında tercih süreci başlayacak. İktisadi İdari Bilimler özelinde de söyleyebilirsiniz, genel olarak da seslenebilirsiniz.
Evet, genel olarak kurumsal bir yapı içerisinde uluslararası boyutu olan İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine tavsiye ederim. Burada akademik kadroyla şöyle bir bakmaları lazım. Bu hocalarımızın yürüttüğü uluslararası projeler var mı? Yayınları nasıl? Öğrencilerinin sektörle ilişkisi ne? Bu eğitim sürecinde kurulabilmiş mi? Örneğin staj programları var mı? Uluslararası değişimler aktif olarak kullanılmış mı? Ve hangi üniversitelerle? Tabii bu uluslararasılaşmanın da bir kalite boyutu var. Buna dikkat etmelerini tavsiye ederim.
Tabii burada aynı zamanda düşündükleri İktisadi İdari Bilimler Fakültesi bölümünün yan dal ve çap olanaklarını, yani çift ana dal programı olanaklarını da dikkate alabilirler.
Bunların arasında Almancayı da seçebilir mi mesela yan dalda?
Evet, size
Hiç Almancam yok, yine de böyle bir girebilir miyim üniversitede bu bölüme?
aslında evet, yani şöyle çok farklı bölümlere girebilirler. Hatta biz mühendislik bölümleriyle de bilgisayar bilişim bölümleriyle de çap yapıyoruz ama Fen Edebiyat Fakültesi, psikoloji, hukuk, yan dalda kendilerini tabii ki zenginleştirebilirler. Ama bir de şunu söylemek istiyorum. Bir örnek vereyim mesela. Uluslararası Ticaret bölümümüzün öğrencisi eğilimine göre finans ağırlıklı derslerde alıyor. Daha pazarlama ağırlıklı derslerde alıyor. Aynı zamanda mesela bu öğrenci için ikinci yabancı dil zorunlu. Yani zaten akademik dil İngilizce. Bir de bölümü gereği tabii ki istediği dili seçebilir. Bu Fransızca, Almanca, Çince, Rusça olabilir ve zorunlu olarak bu eğitimi alıyor. Bu da tabii ki dil açısından da hem evet başka bir dili de lisans programında çalışmak isteyebilir ama biz zaten onu bir gerek görüyoruz, yabancı dili, hatta ikinci yabancı dili.
Evet. Yıllarca hep tartışıldı ya işte holistik eğitim anlayışı mı, uzmanlaşma mı? Şimdi baktığımız noktada yani böyle bir uzmanlaşma değil de bölümün de çok önemi kalmadığı bir noktaya geldik değil mi? Yani kendini nasıl donattığı, bu söylediklerinizi ne kadar kattığı, çantasına koyup mezun olana kadar bunlar aslında asıl olan, yoksa o aldığı bölüm diploması falan o kadar da onun da bir son kullanma tarihi var görüyoruz ki.
Evet. Evet.
Sürekli yenilemeli kendini yani.
Kesinlikle çözüm üretebilen bir mezun profili oluşturmak istediğimiz bizim. Analitik düşünebilen, yenilikleri takip edebilen, değişime ayak uydurmak için gerekli araçlara sahip.
Hı.
Yani hem dediğim gibi uygulamalı staj gibi derslerde ama aynı zamanda mesela analitik yazı ya da staj dışında değişim programları.
Evet.
Bütün bunlar yavaş yavaş buna hazırlıyor.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla dediğim gibi biz beceri setini geliştirmesine dönük bir eğitime odaklanmayı tercih ediyoruz artık.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için.